CHP'ye her an kayyum atanabilir. Şaka değil. Gelin detayları aktaralım. Özgür Özel'in CHP Genel Başkan seçildiği 38. Olağan Kurultay'a ilişkin soruşturma derinleşerek devam ediyor. Yeni gelişmeler kapsamında kurultayda oy kullanan bir parti delegesiyle iki CHP üyesi kurultayda usulsüzlük yapıldığına dair tanık sıfatıyla başsavcılığa ifade verdi. Tanık delege ifadesinde kendisi ve 8 delege arkadaşa oylarını Özgür Özel'e vermeleri karşılığında para teklif edildiği, iki CHP üyesinin de bu olaya şahit olduğunu öne sürdü. Bu gelişmelerin ardından Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne kurultayın iptali için dava açıldı. Bu süreçte soruşturma derinleşirken ifade trafiği de hız kazandı. İfade veren delegelerin gizli tanıklık talep ettiği, savcılığın bu talebi spekülasyonları önlemek amacıyla kabul etmediği ifade edildi. İddiaları detaylı bir şekilde değerlendirmeye alan savcılığın önümüzdeki günlerde ilgili isimlerin ifadelerinin alınmasına karar verdiği kaydedildi. Tabii bizi hayrete düşüren şey bunlar yaşanırken CHP'den hala bir resmi açıklama gelmemesi. Herhalde kayyum genel merkezin kapısına dayanıp açın kapıyı devlet geldi denildiğinde açıklama yapacaklar. Neyse, kurultaya geri dönelim. Hukukçular iki kritik noktaya dikkat çekiyor. Birinci önemli nokta olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın konuyu Anayasa Mahkemesi'nin gündemine taşıyıp taşımayacağı oldu. İkinci noktanın da açılan iptal davaları ve tedbir taleplerinde hukuk mahkemelerinin nasıl karar vereceği olduğu söyleniyor. Hukukçular mahkemenin hemen bir tedbir kararı vermesi durumunda kurultayın iptalinin yüksek ihtimal olduğunu aktarırken CHP'ye bir kayyum atanarak bu kayyumun olağanüstü kurultay yapmak için görevlendirileceği aktarılan bilgiler arasında. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve bizi takip edin.